Şu an o kadar üşüyorum ki masanın altında ısıtıcım açık. Üzerimde bu var. Battaniye de örtülü ve halen üşüyorum. Kışı galiba bu yüzden sevmiyorum. Sabahları uyanmak eziyet gibi. Hem üşüyorsun, üşüdüğün için yataktan çıkmak istemiyorsun. Hem de karanlık olduğu için uyanamıyorsun. Beynin sabah olduğunu algılayamıyor. Bir yerde bir şey okumuştum. Birisinin mental durumunu anlamak istiyorsanız odasına bakın diye. Odam da mental durumum da fazla karışık ve dağınık. Cumartesi bir karaoke etkinliğine katılmıştım ve eve döndüğümde bugün biraz yine şey değilim, böyle çok iyi değildim. Eve döndüğümde biraz böyle bir üzüldüm, depresyona girdim, duşa girdim. Ve duştan çıktıktan sonra makası elime aldım ve uzun zamandır tereddüt ettiğim kakülleri kestim ama istediğimden kısa oldular. Böyle yarım santim falan ama olsun. Hazırlandım gördüğünüz üzere ve şimdi evden çıkmam gerekli. Bir an önce okula gidebilmek için. Az önce tam evden çıkarken okul çantamın fermuarı koptu. <laughs> Ve odama geri gidip apar topar çanta değiştirip evden koşarak çıkmam gerekti. Çünkü zaten biraz geç kalmıştım otobüse. Şimdi daha da geç kaldım.
Artık değil, buradayız.
Şimdi kampüste otobüslere doğru yürüyorum ve 3. öğrenci kimliğimi aldım. Çünkü 2 kere kaybettim. Sessiz olun, öğrenci kimliklerinizi kaybetmeyin. Bazenleri kendimi 3 yaşında hissettiğim için bu oyuncak çıkan yoğurttan aldım ve galiba içinden Anna, Elsa ve Olaf çıkıyor. Ve umarım Olaf gelir bana. <laughs> Umarım Olaf gelir bu arada. Olaf gelmesini istediğim için aldım. <laughs> Olaf lütfen gel. 9-10 lira bir şey bu arada hani. Çok da pahalı değil bugünkü ekonomide açıkçası. <gasps> Sizce Olaf gelir mi? Açamıyorum. <gasps> Ne bu? Hayır! Anna geldi. Ama ben Olaf istiyordum. Bir daha alacağım. Bir tane daha alacağım ve bu sefer Olaf gelecek. Ama bugün alamayacağım. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama Sunny Angels diye bir şeyler var. İşte koleksiyon yapıyorsunuz. Ve onun böyle telefona takılanları var. Telefonunuza yapışıyor mu? Emin değilim ama insanlar telefonlarına koyuyor ve bence çok tatlı gözüküyor. Ama Türkiye'de yok. Yurt dışından getirirsen de bir ton büyük ihtimalle kargo parası ödüyorsundur. Getirmek için büyük ihtimalle üründen fazla kargo ödüyorsundur. Bu yüzden de öyle bir şey almayacağım yani. Alamayacağım maalesef. Ama Keşke Türkiye'de de onlardan olsa. Benim bir tek koleksiyon yapılan oyuncak şeylerinde bu Aurora. Aurora. Konuşmayı unuttum. Aurora var bende.
Aurora'nın elbisesinin gerçekten mavi olduğunu ama Cinderella yüzünden reklam elbisesinin pembe olduğunu ve aslında deniz kızının adı neydi? Ariel'in elbisesinin de pembe olduğunu ama bunun Aurora'nın elbisesini mavi yerine pembe yaptıkları için ve Ariel'in elbisesinin de pembe olmaması gerektiği için başka renk yeşil yaptıklarını biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz, bilmiyorsunuz bile. Evet.
Bugün az çok özetlemem gerekirse pek güzel geçmedi bence. Çünkü kombinimi beğenmedim, saçımı beğenmedim bugün dışarı çıkarken. Ve işte biraz rahatsız hissettiğim için kendimi bu yüzden çok da iyi geçmedi günüm. Ama yani daha kötü ve tabii ki de daha iyi günlerim <laughs> olmuştu yani. Bu yüzden çok daha sorun etmiyorum aslında. Dün oturdum ve Açlık Oyunları'nın ilk 4 filmini izledim. Biraz hayatsız olduğumun farkındayım, kusura bakmayın. Ama bunu yapmamın bir amacı var tabii ki de. Hepsi bir amaç dahilindeydi arkadaşlar. Öyle sıkıntıdan film izlemek falan yok bende. Sinemaya gitmek için tabii ki de. Çünkü Açlık Oyunları, Kuşlar ve Yılanların Şarkısı sinemaya geldi. En son Five Nights at Freddy's filmine gitmiştim ve sinemaya gitmeyi seviyorum ben. Bu yüzden sinemaya gitmek istiyordum ve film arıyordum ve dedim ki hani Kuşlar ve Yılanların Şarkısı'na gitmeden önce diğer filmleri de izlemem gerekli. Hani biraz öyle bir psikolojiye girdim ve bu yüzden oturdum bir günde 4 filmi de izledim ve pişman değilim ve sonuna kadar Team Peeta. <laughs> That one Josh Hutcherson whistle video. <laughs> Neyse işte uzun lafın kısası benim günüm bu kadardı. Bundan sonra çekeceğimi düşünmüyorum. Biraz daha dinlenip kendimi toparlamaya çalışacağım. Sabah görüşürüz. Favori sosyal anksiyeteli kızımız AVM'ye geldi. Hem de tek başına. Az önce telefonuma yağmur damlası düştü ve kendi kendine kayıda başladı. Açlık Oyunlarından şimdi çıktım ve çok iyiydi. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Böyle çok bitmemesi gereken bir yerde bitmiş gibiydi. Ondan bir tek mutsuzum. Hani sanki filmin daha devamı var. <laughs> Ama ne bileyim işte. Var da kesmişler gibiydi yani. Şimdi hem geç olduğu için hem de yağmur yağdığı için babam beni almaya geliyor. Burada onu beklerken video çekiyorum.
Eve geldim <laughs> ve ayran içiyorum şimdi. Çünkü karnım acıktı. Öğlenden beri bir şey yemiyordum. Bugün biraz anlatayım bence. Çünkü çok bir şey çekemedim, imkanım olmadı. Sabah kalktım ve biraz koşa koşa da olsa lineer cebir dersine gittim ve yetiştim. Daha sonra lineer cebir hocasıyla beraber telafi sınavı hakkında konuştuk. Çünkü sınavımı kaçırdım ben. Eğer bilmiyorsanız bir önceki <laughs> videomda bunu anlattım. Oradan öğrenebilirsiniz olayı. Bir daha anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Ve onun tarihini ayarladık. Tam bir haftam var. Bir hafta içinde gerçekten aşırı derecede lineer cebir çalışmam lazım. Bütün dersi yalayıp yutmam lazım yani. <laughs> Daha sonra ders bittikten sonra yemek yedim ve sonra da çok bir şey yapamadan haftalık aiesec toplantısına katıldım. Bunu daha çok anlatmamıştım galiba. Ama öyle oldu. Ve oradan çıktım, sonra alışveriş merkezine gittim. Alışveriş merkezinde arkadaşımla gittik ve arkadaşımla beraber kahve içtik. Daha sonra sinemaya gittim ve <laughs> yapacak bir şey bulamadığım için 50 dakika boyunca sinemanın orada salona girmeyi bekledim. Salona girdikten sonra oturdum. Sonra açlık oyunlarını izledim ve çok güzeldi. Sınavın sonra ne kadar berbat bir yere dönüşeceğini bilsem de sanki biraz karakter çekici miydi ne? Ne? <laughs> Yani bilmiyorum, ben filmi çok beğendim. Yani çok güzeldi. Şimdi ayranımı içmeye <laughs> devam edeceğim ve birazcık YouTube'da bir şeyler izleyeceğim. Çünkü birkaç tane video izleyemedim son bir süredir. Biraz tembel bir haftamdayım. Odamı falan toplamıyorum ve bundan mutlu değilim aslında. Toplamadığım için kendimden gurur duymuyorum ama toplamıyorum. Çünkü kendimi yeterince motive ve enerjik hissetmiyorum. Galiba bugünün bu kadardı. Şimdi de zaten görüyorsunuz. Şu an yaptığımı görebiliyorsunuz. Bu yüzden şu an çok da açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Bu kadar. Bugün 7 Aralık <laughs> ve bir saat içinde hazırlanıp evden çıkıp derse gitmem lazım. Ama çok zor geliyor. Çok üşeniyorum. Okula gitmekle, yani okul değil aslında, derse gitmekle ilgili olan en büyük problemim benim kıyafet. Kıyafet seçemiyorum aslında. Asla kıyafet bir şekilde bulamıyorum. Aslında bir sürü kıyafetim var ama büyük bir kıyafet krizine girdim nedense ve mutlu değilim bundan. 2 saat önce uyanmış olmama rağmen halen yeni uyanmış gibiyim. Baya komik ama kötü bir komik <laughs> bir durum şu an.
Merhaba. Şimdi görebileceğiniz üzere yine kampüsteyim ve yürüyorum çünkü kampüste yürümekten başka yapacağınız hiçbir şey yok. Çünkü her yer çok uzak. Çok fazla yokuş var. Bu yüzden de kendimi bayağı yorulmuş hissediyorum. 4 saatlik programlama dersinden sonra yaklaşık 2 saatte dışarıda takıldıktan sonra kaküllerim yok olmuş şekilde eve geri döndüm. Şimdi diyebilirsiniz Elif Naz kaküllerine ne oldu? Yağmur yağıyordu ve kimse beni almaya gelmedi ve yürümek zorunda kaldım. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Bu yüzden üzerimi değiştireceğim. Çünkü zaten eve yeni geldim. Ve bir an önce üzerimi değiştirip yemek yemek istiyorum çünkü çok acıktım. Gerçekten en son 11'de yemek yedim. 11'den beri sadece bir sürü su, bir tane soğuk kahve, bir tane de brownie milkshake içtim. Merhabalar. Şu an saat kaç bilmiyorum. <laughs> Bilgisayarım kapandığı için de şu an saate bakamıyorum. Çok acele bir şekilde evden çıkıp alışveriş merkezine gittik. Çünkü benim 4 hatta neredeyse 5. senesine giren çantamın fermuarı yırtıldı. Bu arada şu an saat 9:54'müş. Bilgisayarım açıldı. Şimdi <laughs> görüyorsunuz çantayı. Fermuar direkt böyle oldu. Bu koptu ve benim başka okul çantam olmadığı için doğal olarak birkaç gündür okula bunu kullanarak gidemiyordum. Ve bugün babama dedim ki baba çantam koptu. Babam da dedi ki gel o zaman gidelim. <laughs> Ve bana yeni bir çanta aldık. Eastpak aldık ve uzun zamandır aslında eastpak çok istiyordum. Ancak hiçbir zaman alma şansım olmamıştı. Çoğu zaman çok pahalı geliyordu Eastpak'ler çünkü gerçekten hani diğer çantalara göre biraz daha pahalı bir çantaydı ve bazı Eastpak'ler var biliyorsunuz sadece iki gözü var ve hiçbir hani yani albenisi olabilir ama bence işlevselliği yok birçok Eastpak'in. Ben bu yüzden eastpak almaya hep böyle bir mesafeliydim. Ama daha sonra bugün çanta bakarken bir tane Nike çanta beğendim. Çok güzeldi. Ancak benim şu anki çantamın çok fazla gözü var ve ben bu yüzden çantamı çok seviyorum. Benim bundan bir önceki çantamın alüminyum folyo gibi bir tane gözü bile vardı. Hani o derece ben işlevsel çantaları çok seviyorum. Çünkü hani neye ne zaman ihtiyacınız olacağını bilemiyorsunuz ve bir sırt çantası dediğiniz şeyde hani sürekli yanınızda taşıyacağınız için ne kadar çok gözü olursa aslında sizin için o kadar iyi. Bu arada çok hızlı ve pazarlamacı gibi <laughs> konuştum bir anda. Neyse işte ben de bu yüzden çok fazla gözü olan ve işlevselliği fazla olan bir çanta aradım ve Nike çanta beğenmiştim dediğim gibi ve böyle hani içime sindi ama daha sonra ben bu Eastpak'i gördüm ve dedim ki bu eastpak daha güzel. <laughs> Ve uzun zamandır da eastpak istiyordum. Hazır çantaya ihtiyacım varken ve arada fiyat olarak da çok bir fark yokken neden eastpak almayalım? Babam da dedi hani evet bu da işlevsel olarak daha iyi bir çanta. Ve babam da beğendi ve anlaştık bir şekilde. <laughs> Artık yıllardır hayalini kurduğum o çantaya sahibim. Ve şimdi sizlerle beraber yeni çantama eşyalarımı yerleştireceğiz. Şimdi evde ufak bir doğum günü kutlaması gerçekleştirdiğimiz için pasta yiyeceğim. Bu arada çok güzel gözüken bir pasta. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ama kurabiye gibi bir şey. Adını unuttum şu an. Sonra çilek var, karamel var. Burada krema galiba. Lezzetli bir şey var. <laughs> Böyle bir pasta var. Bir de çayım var. Bir şey diyeceğim, korkuyorum altı düşecek ama böyle geldi elime. Bir de çayım var. Biraz YouTube'da bir şeyler izleyip daha sonra banyoya girmeyi planlıyorum. Çünkü saçım çok yani pislenmiş hissediyorum. Zaten bugün yağmurun altında kaldım ve yağmur direkt saçımı yağlandırıyor gibi hissediyorum ben. A değil. A. Kandırdım. Cuma gününden merhabalar. Bugünün biraz fazla hızlı, yani şöyle hızlı. Yoğun ama hızlı bir yoğun oldu. <laughs> Oradan oraya koşturmakla geçti biraz. Bu yüzden bir şeyler çekemedim. Kusura bakmayın. Artık bu videoyu bitirmemin vakti geldi diye düşünüyorum. Bu yüzden kapanış konuşması yapmaya geldim. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir ki bu videoda eğlenmeyeceğinizi çok düşünmüyorum. Biraz böyle hayatımın hareketli olmayan günleri nasıl geçiyor aslında onu göstermek <laughs> istedim. Fazla hareketli olunca da gösteremiyorum bugün olduğu gibi ama olsun. Sakin sıkıcı bir üniversite hayatı nasıl olur onu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Günün yorgunluğuyla beraber beynim çalışmayı reddediyor. Aşağıdan beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve isterseniz de yorum yapmayı unutmayınız. Son videodan sonra abone sayısı gerçekten çok arttı. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Yani kaç izlenmesi var? Bir dakika bakayım. Tam 10 gün 1 saat olmuş ve neredeyse en çok izlenen videom olmak üzere. Hani bu kadar kısa bir sürede bu kadar çok izlenme kazandırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim ve videolarımı sevdiğinizi görmek beni gerçekten ne kadar mutlu ediyor bilemezsiniz. Hatta şöyle her abone sayım arttığında ben evde böyle aptal aptal gülüyorum. Etrafta böyle Salak saçma gülerek geziniyorum falan. An itibariyle 233 abone gözüküyor ve gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> Kaçıncıya bilmiyorum ama galiba üçüncüye videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.